Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? El. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Peki burada ne yazıyor? L. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Ya burada ne yazıyor? E, L. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Peki burada ne yazıyor? Elle. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Çok iyi okudunuz. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.